Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Ben Joker, Abuzi ile birlikte karşınızdayız sunucu olarak ve bugün 8. sezonun 29. yarışı yapılıyor.
Evet, D grubu yarışçıları yarışıyor. D grubunda 7 puanla Örümcek Bebek birinci sırada arkadaşlar. 6 puanlı Optimus Prime ve Hulk, 1 puanlı Venom ve 0 puanlı Batman var D grubundaki diğer yarışçılar bunlar. Hulk başlarda birinci sıradaydı ama kaptırdı, şimdi ikinci sıraya düştü. Belki de bugün liderliği geri alacak Hulk. Hiç belli olmaz o.
Evet, belli olmaz. Kaç kişinin lider olma şansı var bugün bakalım. Optimus Prime'la Hulk'ın lider olma ihtimali var. Evet, Venom'un yok öyle bir şansı, bir puanı var sadece.
Ama Batman'in sonunculuktan kurtulma şansı var.
Evet, Venom'la Batman sonuncu olmamak için yarışıyorlar. Ben şimdi yorumu okuyayım. User. Abi ilk öncelikle soru yoktu. Lütfen bir sonraki yarışta herhangi bir Camaro ZL1 ile yarışsın. Rengi de siyah olsun. Şırnak'tan selamlar demiş. Selamlar kardeşim. Siyah renkli Chevrolet Camaro ile yarışıyor Hulk. Şimdi mikrofonu kime bırakıyorum?
Bana bırak.
Hulk'a bırakıyorum.
Önce bana bırak.
Tamam, sana bıraktım.
Ben de Hulk'a bırakıyorum.
Çok komik.
Hey, komik tabi. Hulk, mikrofon sende. Bize duygularından bahset.
Liderliği kaptırdım Abuzi. O yüzden karışık duygular içerisindeyim. Yani ikinci olduğuma sevinsem mi yoksa üzülsem mi bilemiyorum. Ama bir umudum da var, tekrar lider olabilirim çünkü. Tekrar lider olursam mükemmel duygularım olacak, yani çok sevinçli olacağım. Yarış parkuru da kolay mı zor mu bilemedim. Karışık duygular içerisindeyim. Çünkü geçen 3 kişi birden bitirmişti ama öncesinde de bir kişi mi bitirmişti, yani öyle karışık şeyler.
Senin kafan baya karışık kardeşim bugün.
Evet, buraya kadar geldim. Galiba bitirdim. Galiba evet bitiriyorum. Çok da zor değilmiş bence yarış. Hayır, hayır, hayır. Tamam, işte bitiriyorum. Oo, harika. Bence bugün puan alacağım.
2 dakika 20 saniyede bitirdi Hulk. Bravo Hulk. Bir sonraki yarışı Batman arkadaşlar. D grubunun sonuncusu Batman. 0 puanı var. Evet. Ere Kabram Baba. Abi bir sonraki yarışta Batman Devil 16 ile yarışsın. Sizi seviyoruz demiş. Evet, Devil 16 ile yarışıyor. D grubun sonuncusu Batman.
Dur ben Batman'la bir konuşayım. Sonunculuktan kurtaracağım bak onu.
Kardeşim kelin ilacı olsa başına sürer. Sen de sonuncusun. Kurtulamadın sonunculuktan.
Ama geçen ne yaptım geçen? 3 puan aldım, 3 puan. Ha, böyle gidersem sonunculuktan kolaylıkla kurtulacağım. Batman'in daha 0 puanı var. Şimdi ona yardım edeceğim.
Hadi bakalım.
Batman kardeş. Kardeşim ben de senin gibi sonuncuydum bir aralar. Gerçi hala sonuncuyum da en azından artık 3 puanım var, 0 puanım yok. Şimdi sana da yardım edeceğim kardeş. Çünkü yarasanın halinden pırasa anlar.
Pırasa mı anlar?
Eşekten düşenin halini eşekten düşen anlar demek anlamında kullandım.
Tamam tamam, devam et.
Şimdi beni dikkatle dinlersen sonunculuktan kurtulabilirsin Batman.
Tamam, dinliyorum o zaman Abuzi. Ne söyleyeceksin bana merak ediyorum doğrusu.
Talimatlarımı uygularsan kolaylıkla bugün yarışı bitirebilirsin. Evet. Öncelikle şöyle bir rahatla. Gözlerini kapat. Böyle hayalinden bir nehirin kenarında suyun şırıltısını dinliyormuş gibi şırıltış. Gözünü kapatmadı değil mi?
Hayır, tabii ki kapatmadım.
Niye o zaman oradan uçtun? Gözün görmüyor mu senin?
Çünkü çok hızlı uçtum oradan. Tekerler yola tutunamadı ve kenarından düştüm işte.
Oho!
Sıradaki yarışçı D grubunun lideri arkadaşlar Örümcek Bebek. 7 puanı var Örümcek Bebeğin. Hakan Kendirci. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir yarışçı Alpine A110 ile yarışabilir mi lütfen? Evet, A110 Alpine ile yarışıyor Örümcek Bebek.
Bak şimdi benim taktiklerle örümcek bebeğin daha fazla puan almasını sağlayacağım.
Kardeşim gördük taktiklerini. Batman suya gömüldü.
Benim dediğimi mi yaptı? Yapmadı ki benim dediğimi.
Gözünü kapat diyorsun, niye kapatsın ki?
Gözün kapalı yarış demedim ki, bir kapatıp açacaktı zaten.
Olmaz öyle şey. Bir saniye bile kapatmamalı gözünü bence.
Bak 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 nasıl uçuyor, bak bak. Bak işte ya, tamponu yere çarptı. Olmadı, bence olmadı. Örümcek bebek. Bak böyle olmaz kardeş. Böyle olmaz. Böyle gidersen lider falan olamazsın.
Ama şu an liderim abuzi. Ama sen sonuncusun benim bildiğim kadarıyla. Yani o zaman ben senden daha iyi yaşıyorum diyebilirim.
Evet olabilir ama geçici bir süre, evet. Ben başlarda öyleyimdir. Sonradan bir açılacağım var ya. Her yaşta birinci olacağım ya. Şimdi sen beni dinle bence. Biraz büyüklerini dinlemen lazım. Evet örümcek bebek. Şimdi gözünü kapat. Kendini bir suyun kenarında düşün, tamam mı? Kapattın mı gözünü?
Hayır, tabii ki kapatmadım. Kapatırsam önüme doyamam.
Ya bir şey olmaz, hemencecik. Hemen bir kapatıver. Ama ben aç demeden açma.
Hayır abuzi, kapatmayacağım.
Lütfen kapat ya, lütfen kapatıver, bir kere kapat.
Tamam, kapattım.
Tamam, bakıyoruz. Kendini gölün kenarında hayal ettin mi?
Evet, bir gölün kenarındayım şu anda.
Tamam, ne yapıyorsun?
Ne yapmamı istiyorsun?
Yat orada, yat yat. Böyle bir sakinleş, rahatla. Güneşin tadını çıkar. Ondan sonra... Ya sen gözün kapalı nasıl yarışıyorsun acaba? Beni mi kandırıyorsun sen acaba? Gözün kapalı mı senin?
Kapalı tabii ki ama bir tanesi kapalı. Biri açık, biri kapalı.
Oo, dinlemiyorsun o zaman sen beni.
İki gözümü birden kapatmayacağım abuzi. Sen benim yarışı bitiremememememe istiyorsun.
Hayır, bitirmeni istiyorum işte. Taktiğimi uygulasan çok hızlı bitirirsin.
Bence sağa sola çarpayım, o yüzden ben gözümü kapatmayacağım. Bak zaten bitiriyorum, her yeri geçtim.
Evet. Senin taktik de bayağı güzelmiş ya. Bir dahaki sefere ben senin taktiğinle yarışayım.
Olabilir abuzi.
Örümcek Bebek zaten lider, ona taktik vermeye çalışıyorsun. Bak yine yarışı bitiriyor işte.
Olabilir.
2 dakika 31 saniyede bitirdi Örümcek Bebek. Bravo Örümcek Bebek.
Teşekkür ediyorum çıkar palyaçosu.
Sıradaki yarışçı D grubunda ikinci sıradaki 6 puanlı Optimus Prime arkadaşlar. Hulk'ın da 6 puanı vardı ve Hulk yarışı bitirdi. Hatta Örümcek Bebek'ten daha hızlı bitirdi. Evet, o yüzden ne yapmalı Optimus Prime? Hulk'tan bile daha hızlı bitirmeli. Evet, demirden tenekeden adam Optimus Prime. Şimdi neyle yarışıyor?
Neyle yarışıyor? Toyota ile yarışıyor. En büyük Fener 807 demiş ki, abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi birisi Toyota Corolla ile yarışsın. Sizleri seviyorum. Buradan tüm ekibe selam olsun. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Ha, Toyota Corolla hatchback ile yarışıyor. Optimus Prime.
Çok kötü bir atlayış. Toslayacak oraya, toslayacak, tosladı ama uçmadı camdan. Optimus Prime? Evet, lider olmak istiyorsan daha, daha böyle dikkatli olmasın kardeş. Bak, araba da tenekeden, sen de tenekedensin. Yani sen de arabaya dönüşebiliyorsun. Gerçi sen tır oluyorsun ama tır olup da nasıl bu arabaya sığdın onu da anlamıyorum gerçi.
Her şeyi anlaman gerekmiyor Abuzi. Her şeyi anlayamazsın dostum. Hayatta her şeyi anlamak için her şeyi anlayabilen birilerinden her şeyi anlaman lazım.
Bu neydi şimdi? Bundan da bir şey anlamadım.
Dediğim gibi her şeyi anlayamazsın.
Optimus Prime çok felsefik konuştu. Ya da saçmaladı bence. <laughs> Evet, hem yarışıp hem konuşunca böyle oluyor arkadaşlar. Beyin yetmiyor yani, beynin kapasitesi yetmiyor iki işi aynı anda yapmaya.
Evet. Sadece araba sür bence. Çok konuşma Optimus Prime.
Evet, beni fazla konuşturmasanız iyi olur. Çünkü bazen saçmalayabiliyorum.
İşlemcini değiştirmek lazım kardeşim. İşlemcini bir de RAM'ini değiştirirsek hızlanırsın bence. Şaka şaka şaka, sen bilgisayar mısın ki?
Optimus Prime'i izliyoruz şimdi, silahlı adamların arasına dalıyor Optimus Prime. Nerede bu silahlı adamlar? Ya burayı da herkes transit geçiyor, zırt pırt geçiyorlar. Kimse de bir şey yapmıyor.
Evet, orası biraz zayıf kalmış kardeşim. Daha fazla silahlı adam olmalıydı bence. Ama Optimus Prime yarışı bitiriyor ve çok hızlı bitirdi Optimus Prime. 2 dakika 1 saniyede bitirdi. Hulk'tan da hızlı bitirdi.
Şimdi kaç kişi yarıştı? 4 kişi yarıştı ve bunlardan 3'ü yarışı bitirdi.
Evet, bitirdi.
Kaldı bir yarışçı. Hadi bakalım.
Bugünün son yarışçısı Venom Karakelle. D grubunda sadece 1 puanı var Venom'un. Evet, bugün yarışı bitirirse bir şey olmaz. Bitirmezse de bir şey olmaz. Batman yarışı bitiremedi çünkü. Evet, 4. sırada kalır Venom. Ömer Yafes. Abi bir sonraki yarışta Venom McLaren Artura ile yarışsın. Sanırım hiç yarışılmadı. Rengi de siyah olsun demiş. Evet, bu sezon hiç yarışılmamış olabilir.
Hayır, hiç yarışılmadı. Yarışılsaydı ben yarışırdım.
Neden kardeşim?
Yorumlarda görseydim hemen onunla yarışırdım demek istedim.
Venom ta üstüne çıktı solucan deliklerinin. Oh, çok ucuz sıyırdı pervaneyi. Venom! Sonuncu sıraya düşebilirsin bugün. Tabi Batman bitirdi mi bitirmedi mi bilmiyorsun. Biz de sana söylemeyeceğiz. Evet. Yani bugün puan alsan iyi olur kardeşim. Belki de Batman yarışı birinci bitirecektir.
Evet, biliyorum. Çok riskli bir durumdayım. 5 yarışta sadece bir puan toplayabildim. Niye böyle bir şey yaptım anlayamadım. En az 5 puanım olması lazımdı bence.
İşte benceyle mencele olmuyor kardeşim.
Evet, olmuyor Venom. Güzel yarış, canımı sıkma benim ha.
Evet, bana böyle kız. Böyle kızınca ben güzel yarışıyorum.
Tamam. Güzel yarış bak. Bak canımı sıkma benim.
Farklı bir şeyler de hep aynı şey deme.
Tamam. Kötü yarışma. Kötü yarışma bak. Benim canımı sıkma Venom.
Ah, sen yapamıyorsun. Joker sen kız bana, sen kız.
Kardeşim niye kızım ya? Kızılacak bir şey yok ortalıkta.
Ben birisi bana kızınca daha motive oluyorum, motive. Gaza geliyorum, gaza, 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 gaza geliyorum.
Yok kardeşim, ben kızmayacağım sana.
Ben kızayım ya sana. Venom bak aklını başına al, güzel yarış. Var ya gelirsem senin tekerini patlatırım.
Gelemezsin ki buraya, biraz mantıklı konuş.
Tamam gelemem. O zaman sen gel buraya, tekerini patlatacağım.
Ah, niye geleyim ya? Yarış yapıyorum burada.
Ama ne yaparsan yap ya, bu da kızma beğenmiyor. Beğendiremedim bir türlü kızmamı.
Kardeşim bırak, ne yaparsa yapsın.
Takıldı kaldı işte orada. Hadi ateş etsenize, tekerlerini ateş etsenize. Bunlar nasıl asker ya? Bunlara silah eğitimi vermemişler. Iskalıyorlar.
Ama Venom yarışı bitirdi. 2 dakika 14 saniyede bitirdi Venom. Oh, ikinci oldu bugün yahu. Tebrikler Venom.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bugünkü yarışı 4 yarışçı tamamladı arkadaşlar. En geç tamamlayan Örümcek Bebek puan alamıyor bu yarışta. Birinci Optimus Prime oldu. Puanı 9'a çıkardı. D grubunun yeni lideri oldu. İkinci Venom oldu. Puanı 3'e çıkardı. Üçüncü de Hulk oldu arkadaşlar. O da puanı 7'ye çıkardı. Evet, bir sonraki yarışta E grubu yarışçıları yarışacak bu yarış parkurunda. Son yarış olacak. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.